Bu yıl da Eğriçayır Yaylası'na geldik. Yaylamız iki bin beş yüz metre yükseklikte. Ee, bu yıl Anadolu'da çok ciddi bir kuraklık var. Ee, ekinler olmuyor. Ee, çok küçük kaldı bildiğiniz gibi. Bu arılar için de çok büyük bir tehlike. Çünkü yağmur sularıyla çiçekler sulanıyor. Ama Eğriçayır Yaylamızda iki bin beş yüz metre yükseklikte olduğu için e, henüz kuraklıktan tam olarak etkilenmiş değil. E, çünkü burada e, yüksek rakımdan dolayı karlar e, suluyor çiçekleri. E, bir çiçek senfonisi var adeta. Mayıs ayında bir grup çiçek açıyor, sonra onlar e, yok oluyor, yerine Haziran ayında bir çiçek açıyor. Sonra e, Temmuz ayında bir çiçek açıyor. Her mevsimin, her ayın e, çiçekleri farklı. Bu da bir senfoni oluşturuyor. Çok sayıda çiçekten arılarımız bal topluyor. Şimdilik e, iyi görünecek, iyi olacak gibi öngörüyoruz. İnşallah tüm arıcılarımız için güzel bir sezon olur. Eğriçayır Yaylası iki bin beş yüz metre yükseklikte olduğu için e, burada gördüğünüz gibi hiç ağaç, orman yok. Sadece kır çiçekleri var yüksek rakımdan dolayı. Bu kır, kır çiçeklerinin de çok fazla çeşitli olmasından dolayı bölgemizde üretilen balların enfes bir aroması oluyor. E, tüketen bir daha tüketmek istiyor. Çocukluğumda yediğim balın tadını alıyorum diyor. Müsaadenizle iki bin yirmi bir yılının Eğriçayır Yaylası'nda üretilmiş ilk balını e, tatmak istiyorum. Hmm, müthiş bir aroma var. Bu aroma tabi zamanla daha da zenginleşecek. Çünkü burada her hafta bir başka çiçek açıyor. Ağustos ayında hasat yapacağız. Ağustos ayına kadar çok fazla çiçek buna girecek. Çok daha güzel aromalar olacak.
Müthiş. Hayrettin yavrudan boşalttığı yere bal atmış, bal toplamaya başlamış, nektar toplamaya başlamış.
Sabah akşamdan beri niye rahatsız ediyor?
Bismillah diyoruz ve arılarımızı Eğriçayır'a salıyoruz. Bismillah diyoruz, arılarımızı Eğriçayır Yaylası'na salıyoruz.
Şey beğenmedim.